Davetiyem burada bak ha.
Ha, şu çocuk derneği meselesi.
Evet. Bahsetti Gonca Hanım da sağ olsun çağırdı da.
Kim ya bu Gonca Hanım bu kadar yani? Allah.
İyi bir ahbabımız değil mi Hüsnü?
Şş, usta ne iş?
Ya bir dur ya karışma. E şimdi Rıza Baba... E...
Bence gelsin baba.
Hı hı.
Kendi çağırmış hem de davetiye göndermiş yani.
Bence de, bence de.
Ya şimdi bizde ev mev karışık işler baba.
Kabul etmiyorum Hüsnü. Hallet evi. Beraber gideceğiz, tamam mı?
O kadar ya. Usta ne giyeceksin?
Ya sana ne? Sana ne? Sana ne?
Senin bir valilik takımın vardı.
Ha? Ajan gibi oluyordu giyince ya böyle. Yakışmaz mı ya? Ha?
Onu giy işte.
Gözlükleri de tak diyeceğim ama gece ise <laughs> olmaz yani.
Ya baba bunun yanında konuşmasaydık bu susmaz şimdi.
Hadi hadi hadi.
Bana bak. Seni bir berbere götüreyim mi ya?
La, yapma, ya.
Bizim Serkan var, bir baksın o berbere ha. Değil mi? İyi berber.
Geri zekalı ya.
Alemsiniz alem.
Allah'ım.
Ye ye.
İç Hüsnü iç.
Bir daha iç, bir daha iç.
O nasıl şişe oynamak tokmak kafa ya. Bir öğrenemedi şu tavla oynamayı ya. Allah Allah.
Son, son bu vallahi son.
Ya ya demek ki sondu.
İç şunu da hadi.
İç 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 iç. Oh yarasın yarasın.
Yarasın. Allah cezanızı versin güldüm birbirine ya. Kaburgaları bağırıyor ya. Haydar Berk'e ne dediniz?
Ankara'ya gitti dedik.
Şöyle biliyor ama.
Ya ona da anlatmasaydınız keşke ya.
Ya hepsini anlatmadık zaten. Kavga falan olmuş dedik.
Hı, iyi, iyi, hadi.
Aç.
Yeter.
Aç.
Ya bak ya.
Ben yeniyorum tabii.
Aç ağzını.
Kim yenecek?
Ayağıma basıyorsun ya. Ne? Oğlum oynama şununla ya.
Tamam baba ya.
Hastane lan burası.
Siz daha baloya gidecek yaşa gelmediniz de ondan Volkan'cığım.
Ne alakası var abi ya? Biz de biliriz icabına lacileri çekmeyi.
Oğlum ben seni hiç takım elbiseyle görmedim. Yakışıyor mu sana?
Ben gördüm vallahi yakışıyor.
Konuş anneciğim konuş.
Oğlum baloyu ne yapacaksın? Bir sürü amir, memur. Hayır insan yemeğini bile hazır ol da yer öyle yerde. Hem sen illa takım elbise giymek istiyorsan söyle Hande'ye götürsün seni bir yerlere.
Ben niye götürüyormuşum? O götürsün beni.
Ha o da var.
Merkez kırk beş kırk iki. Hakan abi neredesiniz?
Geyiklerdeyiz. Buyur Eda. Heh, abi. Abi sağ ol ya. Bir telefonla evini açtın. Allah razı olsun.
Duygusallaşma lan hemen. Geç otur şöyle. Ver çıkart bu torbalar ne?
Abi adettendir. Bunda tulumba var. Seversin sen.
Oo eyvallah. Tunç! Çay yap çay.
Diğerinde de temiz iç çamaşır, gömlek.
Ha.
Üstümü değiştirmeye eve gidemedim. Yenilerini aldım. Allah.
<laughs> Ne gerek vardı oğlum ya? Ben verirdim bir şeyler.
Aman abi.
Halini de çok takma kafana.
Hmm. Bekle biraz yatışsın. Tunç'un odayı sana verdik.
Abi geçmiş olsun ya. Aylin abla ev almıyormuş. O deli kadın yüzünden mi? Ne yaptı yine ya?
Maşallah kardeşim. Sen de bayağı hakimsin konuya. Abi her şeyi mi anlattın ya?
Ne? Sen de ne düşük çeneli çıktın ha. Git şuraya çayı koy.
Tamam ya.
Of.
Hmm. Çok güzelmiş. Sıkma canını fazla. Ya evlilik böyle bir şey oğlum. Sabredeceksin. O sana tahammül edecek, sen de ona tahammül edeceksin. Konuşup çözeceksiniz.
Abuk zabuk hareketler. Tamam insan kızar eyvallah. Ama önce bir dinler abi. Aylin'in ayarı yok be abi.
Hangisinin var be? Aylin'le alakası yok. Onların doğaları böyle. Hepsi aynı. Hepsi aynı. Bu da çok güzel ya. Ye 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 ye.
Evdeki en aklı bir karış havada şahsiyetimiz tekin sıpası. Tutmuşsun oğlanı ona emanet etmişsin. Tamam kapat kapat kapat. Ben de oğlanı merak etmeyin diye aradım. Kapat.
Aa, Haydar Berk gelmiş.
Haydar Berk geldi ya. Bana gelmedi ama sana geldi. İlla dedi ben Eda ablamı göreceğim dedi.
Demedim.
Küçükken demişti. Hatırlamaz o.
Demiş miydim?
Eda sen konuyu anladın hadi.
Anladım abi. Gel bakalım yakışıklı.
Kaybolma sakın bir yere.
Tamam.
Hüsnü, paralar sende toplansın. Sonra ben bir yolunu bulup veririm, tamam mı?
Abi şuna.
Abi bunu da al. Al abi.
Geliyor abi.
Geliyor.
<clears throat>
Geliyor geliyor geliyor.
Konuyu değiştirin.
Ya evet ne çok gülmüştük değil mi abi sana şu Arap şeyini şeyini girmiştik ya. Rıfkı.
Evet evet. Ya nereden çıktı şimdi oğlum bu ya? Zor kurtuldum dilinizden. <laughs> Ama başlatmayın şimdi Rıfkı'sından falan.
Ne olmuş ben anlamadım.
Ben sana sonra anlatırım.
Tamam tamam.
Tamam. Tamam tamam.
Hiç unutamayacağım şey... o günü vallahi. O kıyafetin uyumu, o ahenk. Vallahi iyi hatırlattın Ali ya.
Şey başkomiserim bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle kızım nedir?
Vallahi ben Rıza babalarla yaşamaktan çok mutluyum yani. Rahat oluyor bir kere. Çoluk çocuk emin ellerde. Oo!
Sen genişsin de ondan. Ali sen mi? O rahatsız olur.
Aşk olsun. Benim de özgür bir ağırlığım var abi kendime göre.
Ya bırak. Pınar höt deyince kuzu oluyorsun. Bilmiyoruz sanki.
Vallahi ben Nazike'den rahatsızım mesela. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Ya düşman başına.
Ya iyi ki de baş başa konuşalım dedik ha.
E ben ne var?
Duymayan kalmadı. O zaman bir akıl verin bari abi.
Kendi düşen ağlamaz oğlum. Daha dakika bir, iki kadının arasında kaldın. Kolay gelsin sana.
Kira derdiniz olmaz oğlum. Cebinizi düşünün.
Oğlum çocuklar olunca böyle aile falan iyi olur hadi. İyi olur.
Güzel doyurun karnınızı.
Annem.
Bak iş yerinde yorgun düşersiniz sonra. Ha. Yavrum aç, aç kuzum.
Abartma anne, ağzım dolu zaten benim.
Bizim başımız kel mi anne?
Sus lan sen eşek sıpası. Sen çalışıyor musun sanki? Ha?
Okuyorum ben ya.
Ha, sanki okul bitince çok para kazanacaksın da. Tutturdun tiyatrocu olacağım diye. Aç oğlum tiyatrocular, aç.
Sanat para için yapılmaz baba.
Ha! Gene ben bakacağım sana, anlaşıldı. Bir düşmeyeceksiniz yakamdan lan.
Gitme çocuğun üstüne Hüsnü.
Mıt!
Ailemizden bir sanatçı daha çıkıyor işte.
Daha derken başka sanatçı da mı var?
Ayol ben varım. Ne gülüyorsun be? Gülme, gülme gevrek gevrek.
Sabah sabah güldürme Allah'ını seversen Zike ya.
Bu ailede sanatçı olmak zor Tekin.
Ben yiyorum anneciğim.
Ben yanındayım teyze, hiç merak etme sen.
Ne oldu? Doydun mu? Ne yedin ki oğlum?
Geç kalacağım anne. Bugün Rus bir grup misafirimiz var. Hazırlıklara erken başlayacağız yani.
Rus mu? Abi ben de geleyim ha. Güzel Türkiye'mizi anlatırım turist misafirlerimize.
Otur oturduğun yerde sapık. Sana mı kaldı lan Türkiye'yi anlatmak?
Aman baba ya.
Hadi kaçtım ben, hadi.
Abi.
Hayırlı işler Ruslara selam söyle.
Hadi güle güle.
Söylerim anne, söylerim.
Sana selam söyle.
Bravo. İşte Türk polisi. Bravo.
Yok artık ya. Yine bu kız.
Ben de şans olsa anamdan kız doğardım ya.
O kız mı?
Biliyordum geleceğini Hakan'cığım. Beni bu mutlu günümde yalnız bırakmayacağını biliyordum.
Kızım çıksana kolumdan, ne yapıyorsun?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ha? Ya bırak.
Olur böyle vakalar. Türk polisi yakalar. Hakan komiserim hepinizi yakalar.
Tamam hadi dağılın. Hadi dağılın, hadi.
Evet, evet.
Hande yardım et ablaya.
Hadi arkadaşlar, hadi.
Gel şöyle.
Hadi
Geç toplayalım ablayı.
Bir dakika, bir dakika.
Hah.
Bir kadeh bir şey ikram etseydim Hakan komiserim.
Geç.
Ya, hadi Volkan hadi.
Geç. Hadi Hadi.
hadi. Hadi.
Hadi.
Geç. Gel sen de gel.
Hakan hadi.
Gel. Gel.
Hakan komiserim. Ara beni. Çaldır, kapat.
Yürü.
Ben ararım.
Tekin hadi artık ya. Sen misin kız biz miyiz belli değil ha.
Onun için resimlerime bakacaksınız.
Ha?
Kırmızılarıma, mavilerime, morlarıma bakacaksınız.
Gözüne geliyor şimdi mor. Hadi Tekin ya. Taksimetre yazıyor hadi.
Her bir fırça darbesi kişiliğimin anahtarıdır size. Onlara bakıp ruhumun kilidini açabilirsiniz aslında.
Kız ne diyor bu sabah sabah, ne oluyor buna?
Bir müzikalin seçmelerine katılacakmış.
Aman iyice artist oldu başımıza. Ne müzikaliymiş bu?
Sorma. Ay büyük prodüksiyon diyorlar. Yüzlerce oyuncu başvurmuş. Garibim de heves etmiş işte. Tekin!
Hadi.
Ama önce ruhumun kodlarını çözmeniz gerekecek. O da işte renklerimin fırça darbeleriyle buluştuğu,
Şimdi gelecek senin kafana darbe ha. Geç kaldık diyoruz sana. Yürü hadi. Hadi.
engin mavilerin
Giy şunu.
Hadi!
pembe
Haydi.
Hadi!
göklerle öpüştüğü,
Yürü diyorum sana.
Entel entel konuşma, yürü!
Yürü.
Yürü!
akşam sefalarının.
Başlayacağım sefana.